Fen Fakültesi'nde biyoloji, bilgisayar bilimleri, fizik, istatistik, matematik ve kimya olmak üzere 6 bölümle fen bilimleri alanında yaklaşık 1900 öğrenci yetiştirip öğrencilerimize bilimi sevdiriyoruz, bilim insanları yetiştiriyoruz. Burada akademik faaliyetlerimizin ve normal lisans eğitim öğretimimizin dışında da topluma katkı anlamında geleceğimiz olan küçüklerimize de fen bilimlerini sevdirmek amacıyla Herkes İçin Bilim isimli bir sosyal sorumluluk projesi başlattık. Ve bu projenin ilk ayağı olarak da ortaokul öğrencileri için Herkes İçin Bilim isimli bir kitap hazırladık. Bu kitabın hazırlanmasında bütün 6 bölümümüzden de öğretim elemanları, yaklaşık 18 öğretim elemanı görev aldı. Kitabımızın kapağını da Güzel Sanatlar Fakültesinden bir öğrenci final projesi olarak tasarladı. Yani tamamen bizlerin emeğiyle ortaya çıkmış bir ürün. İçinde neler var? Her bir bölümümüzü tanıttığımız, her bir bölüm için yaklaşık bir sayfa kısa bir bölüm tanıtımı ve daha sonra da her bir bilim dalıyla ilgili örnekler var. Örnek deneyler, örnek sorular ve kitabımızın içinde yine küçüklerimizin eğlenmesi için, öğrendiklerini pekiştirmesi için de bulmacalar ya da kelime eşleştirmeleri gibi ufak eğlenceli oyunlar da yer almakta. Şu an kitabımız basım aşamasında. Basım tamamlandıktan sonra ilk olarak Buca ilçemizdeki ortaokullarımızı dağıtmayı planlıyoruz en kısa zamanda.